Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda PlayStation Network ikonunu değiştireceğiz. Ee, FileZilla programımızı açıp I P numaramızı yazalım. Şuradan hızlı bir şekilde I P numaramı seçiyorum. Ee, klasörlerimiz buraya geldi. Arkadaşlar şuradaki sarı kırmızı, sarı kırmızı yeşil mavi olan e, network ikonumuzu değiştireceğiz. E, bunu değiştirmek için dev rewrite'a giriyoruz. E, V S H'a giriyoruz. Resource'a giriyoruz. E, ve alt kısımda şu ve şu iki adet dosyamızı, bunları öncelikle şuraya bir kısma yedekleyelim. Orijinal dosyalarımızı yedeğine alalım. Ben zaten bunun ikonu değiştirmiştim. Normalde orijinali böyle değil. Ama bu kez daha farklı bir ikon yerleştireceğim içerisine, sizin işin mantığını anlamanız için. Şu S P R X olan değil arkadaşlar. Şu R C O uzantılı olan dosyaları yedeğini alacağız. Şimdi bunların yedeğini aldık. Herhangi bir sıkıntı olursa bunları tekrar yükleyeceğiz arkadaşlar. Ya da eski e, ikonumuza dönmek istiyorsak ondan dolayı yede, yedeklememiz gerekiyor. E, şimdi yedeğimizi aldık. E, masa üstümüzde R C O Manager diye bir programımız var. E, arkadaşlar şuradaki şöyle göstereyim. Şuradaki e, ikonu şimdi buradaki ikonla değiştireceğiz. E, orijinal dosyalarımızı şuraya almıştık bunları. Ya da bunların üzerinde oynama yapmayalım. Zaten burada e, dosyalarımız var. Bunların içeriğine bir bakalım öncelikle. Hangi ikon var içerisinde ben de bilmiyorum. R C O Manager programımızı açtık. Şuradaki e, dosyalarımızı seçeceğiz. Burada iki adet dosya var. E, bir tanesi normal şu an e, ana ekranda gözüken ikon. Yani şurada gözüken ikon. Bir de oyunlarda e, mesela orta tuşa bastığınızda burada görüken bir ikon var arkadaşlar. O ikonlar biraz daha farklı oluyor. O da in-game yazıyor burada gördüğünüz gibi. Oyunun içerisindeyken orta tuşa bastığınızda göz, gözüken ikonları gösteriyor burada da.
Ee, şimdi öncelikle ikisinin de bir içeriğine bakalım. İçeriğinde ne var? Ee, onun için ik-, e, ikisini de seçiyoruz. Bir tanesini seçelim öncelikle. İsmini de şu şekilde kopyalayalım. Aç diyelim. Ee, hangi kısmı açalım bunu? Şuraya bir yeni klasör oluşturalım. Aç diyelim klasörü. İsmi buraya yapıştırıyoruz. Kaydet diyoruz. Şimdi, e, şurada üç tane seçenek var arkadaşlar. Dikkat ederseniz. E, bunları, e, normalde kaldırmamız lazım. İşlem yapmamız için kaldırmamız lazım. Ama şu an kaldırmayacağız. Şu an sadece, e, bu R C O dosyamızın, e, içeriğini görmek için bunlar, e, bu şekilde kalması gerekiyor. Ve dump tuşuna basıyorum. E, R C O successful dumped dedi arkadaşlar. Bu yazıyı görmeniz lazım. Şunu şöyle alalım. Ne? İki defa açılmış program. Ee, şimdi yeni klasörün açıyoruz. Burada üç adet dosya var. Bir imaj dosyası, text dosyası. Bu da bizim X M L dosyamız arkadaşlar. Öncelikle bunu şöyle bir açalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, komutlar var. Bu X M L dosyası, şuradaki misal resimler var. Bu resimlerin hangisi, e, nereye gidecek, nasıl olacak, e, yani, e, nerede ne zaman çalışacak onu belirleyen dosya, dosya. Şu X M L dosyası, komut dosyası. Yani bu dosyaların hangisi ne zaman çalışacak, nerede gösterilecek, nasıl çalışacak onları belirleyen dosya şu dosya. Yani burada komutlar var. Bu komutları, e, yazan kişiler bu komut, e, yani, e, ona göre bezir-, belirlemişler. Mesela posi diyor. Burada pozisyonunu belirliyor. İşte eksi artı vesaire neyse işte burada komutlar var arkadaşlar. Yani bunu, e, yapan kişiler, e, hangisi ne zaman nerede gösterilmesi gerekiyor. O, bu komutları yazmayı bilen kişiler bunu yapıyor. Herkes yapamıyor yani. Mesela burada diller de var. Şu bizim dilimiz on üç yazan en alttaki Türkçe. Allah'tan Türkçe dilini eklemişler yani. Ee, şimdi burada bir de text dosyamız var. Burada da diller var zaten. Şu bizim Türkçe olan bu. Bunu açıyorsunuz. Buradaki, e, yazıları değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu kısmı değiştirebilirsiniz arkadaşlar bunu. Pardon. Recep Cubidik.
Mod Recep Cubidik mod. Mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra şuradan kaydet diyorsunuz. Ben tabii Notepad e, Plus Plus e, programıyla açıyorum bunu. Yani normal e, şeyi de açması lazım bunu. Neydi o? Not defteri de açması lazım bunu. E, şimdi burada e, do, e, ikonlar var. Gördüğünüz gibi PlayStation Net e, Boost ikonu neredeydi? Şuradaydı ama ben de e, Capture Card'dan aktardığım için bu kısımda niyeyse gözükmüyor. E, sadece şey gözüküyor. E, R C modu, bunu ben kendim yazmıştım. Bu gözüküyor. E, şu neymiş? Bu da e, işte şunun etrafındaki yanıp sönen halka hoca arkadaşlar. Bunlar küçük parçalar, neyse onlar çok önemli. Şu ikisi ve şu önemli. Pro, bu normalde bende dört K Pro yazıyor. Mesela bunu da değiştirebiliyorsunuz. Ee, şimdi tabi bu Pro modunu değiştirmeniz için arkadaşlar şuradaki e, X M L plugin normal yazıyor. Bunu da değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi biz ihtiyacımız olan dosyayı neredeydi? Yeni klasör içerisinde imaj. Şimdi şu dosyanın e, ismi bizim için önemli arkadaşlar. Biz şimdi bu ikonu değiştireceğimiz için hangi ikonun e, değiştireceksek onun ismini e, buradan bakmamız gerekiyor. Şimdi bunu e, içeriği görmek için zaten bunu e, bu şekilde convert yaptık. Bunu şimdi sileceğiz. Şimdi asıl dosyaları çıkaracağız buraya. Asıl dosyaları çıkarmamız için de bu convertleri kapatıyoruz. Bunlar convert yapıyor. Ee, tekrar dump'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi asıl dosyalarımız buraya geldi. Yine text dosyası falan aynı. Şu X M L dosyası da aynı. Farklı olan e, neydi? Buradaki şey arkadaşlar. E, text P S N. Mesela bu GIMP formatında normalde. Bunlar hepsi GIMP formatında olur. PlayStation GIMP formatında olanları görüyor zaten. Bunu şimdi kopyala diyeceğiz. Geri çıkacağız. Şurada GIMP Convert programımız var. Ee, burada varmış zaten. Bunun üzerine yapıştıralım biz. Yapıştır. Şimdi burası değişti arkadaşlar. Burada bizim ee, içeriğinde hangi ikon vardı? Şuradan yeni klasörden bakalım. Silmişiz gerçi. Neyse. Az önce göstermiştim zaten.
Şuradan GIMP Convert'e giriyoruz. Şimdi bu ikonu bunun içerisine yerleştireceğiz arkadaşlar. <clears throat> GIMP Convert programını çalıştırdık. Enter'a basıyoruz. Kapandı tekrar. Şimdi şu kısma dikkat edin. Şu kısma. Buraya e, C M D yazıyoruz. Şurada ben daha önce yazmışım zaten. C M D yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Bu şekilde bir komut satırı açılıyor size. Ee, açıldıktan sonra arkadaşlar ben şurada kendi oluşturmuş olduğum e, bir komut yazısı var. Bunu size vereceğim. Video altına ekleyeceğim bunu. Ee, şu şekilde misal e, şuradaki neredeydi? Gim, e, text e, P S N GIMP. Bunun e, içeriğini görmek istiyorsanız şu üstteki komutu yazacaksınız arkadaşlar. Bu komutu kopyala diyorsunuz. Şuraya yapıştırıyorsunuz. Ve Enter'a bastığınızda arkadaşlar e, Convert programı bunu değiştirdi. Burada zaten e, önceki ikonum vardı. Onun üzerine yazdırdı. Silindi yani önceki ikonum. Şimdi bunun içerisinde bu varmış arkadaşlar. Ama biz e, şuradaki e, ikonumuzu buraya atalım. Taşı ve değiştir diyelim. Şimdi bunu bunun içerisine yerleştireceğiz. Nasıl yapacağız bunu? İkinci komutu kullanacağız bu sefer de. Şu alttaki şöyle sondan başlayalım. Şuradan şöyle. Evet, hepsini kopyala. Nerede komut satırımız? Şimdi buraya bunu yapıştır diyorum. İkonum burada. Şurada ikonum. Bu ikon şimdi bunun içerisine enter'a bastığım zaman bunun içerisine yerleşecek. Evet, save text P S N GIMP diyor. Gördüğünüz gibi boyutu da altmış dört kilobayttan on altı kilobayta düştü arkadaşlar. Ee, dönüştürülmüş oldu. Ee, tekrar kontrol etmek istiyorsanız içerisinde şu komutu tekrar yazdığınızda bunun içerisindeki resmi buraya çıkaracak. Bunu hatta silelim istiyorsanız sil diyeyim. İlk komutu tekrar yazayım. İçeriğini e, kontrol etmek istiyorsanız bu şekilde yapıştırıyorsunuz ve Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi içeriğinde demek ki bu e, ikonumuz varmış. Şimdi bunu tekrar kopyala diyeceğiz. Bu e, text P S N GIMP e, dosyamızı. Bununla işimiz kalmadı artık. Yeni klasöre geliyoruz. Buradaki imaj dosyasının içerisine buraya bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kopyala ve Değiştir diyoruz. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Ee, biz bu dosyamızı e, cihazın hafızasına attığımızda e, bu, bu ikon değişecek. Şuradaki ikon değişecek arkadaşlar. Şimdi bu R C O Manager programımız açıktı halen. Şimdi compile kısmına basıyoruz arkadaşlar. Yeni klasör içerisinde X M L dosyamız vardı. Onu seçeceğiz. Bu dosyamızı seçtik. Daha sonra e, dosyamızın çıkarılacağı kısmı. Neydi dosyamız? İsmi şuydu. Bunu kopyalayalım. Kopyaladık. Bu kısmı yapıştır diyorum. Buraya şimdi R C O dosyamızı çıkaracağız. Yeni klasör içerisine çıkaracağız. Hatta şöyle şurayı da açayım. Kaydete basıyoruz. Şimdi şu none kısmını da zlib yapacaksınız ve compile'a basıyorsunuz ondan sonra. Successful yazısını göreceksiniz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi R C O dosyamız buraya geldi. X M L plugin normal R C O yazı dosyası. Ee, şimdi bunu e, cihazımızın hafızasına atacağız. Bakalım P S N ikonumuz değişecek mi? Şöyle alalım bunu. Orijinal dosyalarımızın zaten yedeğini almıştık arkadaşlar. Tamam diyorum. Değiştir diyorum. Üzerine yazdırdı. Şimdi şu kısma gelelim. Ee, şimdi bu ana ekranın yenilenmesi için e, uzaktan oynatmaya bir defa girip tekrar geri çıkacağız. P S N ikonumuz da değişmiş olması lazım. Tekrar çıkış yaptık. Bakalım ne halde. Evet, gördüğünüz gibi P S N ikonumuz değişti. Ee, şöyle söyleyeyim. Buradaki e, vermiş olacağım komut sizin çok işinize yarayacaktır. Eğer iki işin mantığını aram, anlamışsanız burada GIMP Convert programının içerisinde şurada komut yazıyor arkadaşlar. Bunu ben kendim oluşturdum. Buradaki komut sizin çok işinize yarayacak. Nasıl işinize yarayacak? Ee, şöyle göstereyim size. Yeni klasör içerisinde misal burada dört K Pro diyor. Misal burada ne yazdı? dört K Pro yazıyordu. Şimdi Pro yazıyor gördüğünüz gibi. Ya ben bunu misal değiştirmek istiyorum. Ne yapacağım? Bu dosyayı şu şekilde kopyalayacağım.
Geri geliyorum. GIM Convert bu kısma yapıştıracağım. Ee, yapıştırdıktan sonra e, hangi dosyayla değiştirmek istiyorsanız onun e, P N G formatındaki resmini buraya koyacaksınız. Ee, resmi koyduktan sonra arkadaşlar aslında şurada birinci komutla çok işiniz yok. Yani içeriğini görmek için bu sadece. Ama ikinci komut direkt içerisine yerleştiriyor. Siz e, yerleştirmek istediğiniz P N G dosyasını buraya alacaksınız. Ama şu kısımları değiştirmeniz gerekiyor. Bak ne yazıyor? Text P S N P N G diyor. Şu kısmı değiştireceksiniz. Neydi bizim dosyamız? Text. Şunun ismini mesela kopyalayacaksınız bu şekilde. Şu kısma yapıştıracaksınız arkadaşlar. Buraya bir de text P S N GIM yazıyor. Bir de bu kısma. Bu ikisini değiştireceksiniz. Şunları da değiştirebilirsiniz. Eğer içeriğini görmek istiyorsanız bunların da değiştireceksiniz. Şu şekilde yani yapacaksınız. Text, e, text dört K Pro yapacaksınız. Hangi dosyayı değiştirmek istiyorsanız. O şekilde yazacaksınız. Ee, arkadaşlar bu R C A Manager programı, e, komutu bunları size vereceğim. Şunlarla işimiz yok. Gördüğünüz gibi e, basit bir şekilde e, ikonumuzu değiştirdik. Yani PlayStation Network'taki, e, PlayStation'daki bütün ikonları bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şurası değişmemiş demek, kaydetmemişiz bunu. Bakalım içeriğine bir bakalım. Kaydetmemişiz herhalde. Nasıl olmuşsa ben kaydetmişim diye tahmin ediyordum ama bu kısmı değiştirdiğin zaman o şuradaki yazı da değişiyor. Hem Pro Nextploit yazıyor. Bu kısım da değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şu on üç numaralı e, text dosyasını e, şu kısımları değiştirin. Buralara kesinlikle dokunmuyorsunuz. Buradaki Türkçe yazıları değiştirebilirsiniz. Sadece bununla değil, misal e, bütün e, P S üç hafızasındaki bütün R C A dosyalarını bu şekilde açabilirsiniz. İçeriğini görebilirsiniz. İçeriğini görmek için şu dump kısmından şu üç seçenek seçili olması lazım. Ya da daha doğrusu üçüne de gerek yok. Sadece baştakini e, işaretlemeniz yeterli. Çünkü ne diyor? Convert GIM ve P N G diyor. GIM formatındaki imaj dosyalarını P N G formatına çeviriyor.
Ee, bu sizin Windows üzerinden dosyaların e, resimlerini görmenizi sağlıyor yani. Resmi gördüğünüz zaman zaten hangisinin ne ikonu olduğunu biliyorsunuz. Ondan sonra da bu, bunu kaldırdıktan sonra GIMP, e, for, GIMP formatından P N G'ye çevirmeden direkt GIMP formatında çıkarıyorsunuz. Çünkü işlemi GIMP formatı üzerinde yapmanız gerekiyor. E, neyse çok anlattık. Videomuz da bayağı bir uzun oldu. Zaten videoyu bu kadar kimse izlemiyor. Bizim videolarımız ilk iki dakikası izleniyor. Ondan sonra e, video altından dosyayı çekip kaçıyor millet. Ondan sonra da abi ben yapamadım diye böyle yorum yazanlar var. Onlara da ben cevap vermiyorum arkadaşlar. Çünkü ben videoda gerekli olan şeyleri size anlattım. Ee, yani eksik bir şey varsa onu sorun. Ama onun dışında videoda anlattığım şeylerle alakalı soranlara ben zaten cevap vermeyeceğim yani onlara. Onlar çünkü hazır lokmacı. Ee, bana e, hani bir laf var, bana balık verme balık tutmayı öğret demişler. Biz size balık tutmayı öğretiyoruz. Balık vermiyoruz yani. O şekilde olan insanlara ben zaten cevap vermeyeceğim. Zaten bu, bu tarz böyle eğitici videolar çok da fazla izlenmiyor arkadaşlar. Ben bunu bilmeme rağmen belki işinize yarar diye bu videoları çekiyorum. Yani gereksiz videolar da çekmenin bir anlamı yok. İşine yarayabilir. E, yani ben e, sevinirim hatta birisi böyle bu e, ikonları değiştirse, güzel bir şekilde yapsa, bizimle paylaşsa benim de hoşuma gider. O, o yüzden bu videoları çekiyoruz arkadaşlar. E, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.